Abi müsait değilsin. Müsait olsan çok güzel şeyler olur.
Abdullah abim, bu ineklerden günlük ortalama kaç kilo süt alıyorsun?
yirmi beş.
yirmi beş litre her gün. Kaçıncı laktasyonda bunlar? Yani kaçıncı buzağda?
Bunlar üçüncü buzağda, bu birinci buzağda da.
Birinci buzağdaki litresi ne kadar yapıyor şu an?
yirmi dört yirmi beş kilo yapıyordu.
yirmi dört yirmi beş yapıyor. Bu diğerleri
O baştaki mesela otuz kilo yapıyor. Bu yirmi kiloda kalıyor. Ortalama yirmi beş kilo.
ortalama yirmi beş kilo yıllık e, süt verimim var diyorsun.
Tamam.
Peki her yıl hemen hemen Holstein'de e, buzağı alabiliyor musun?
Yok.
Her yıl alamıyorsun.
Her yıl alamayız. Yemlerin getirdiği bir şeyden herhalde biraz sıkıntı yaşayız döllemede.
Döllemede yaşıyorsun.
Tamam.
Ve uzu dölle, e, tohum, tohum mu boğa mı kullanıyorsun?
Uzaya. Gerektiği zaman boğaya dönüyoruz.
Gerektiği zaman boğaya.
Tamam.
Boğada mesela Holstein mi, simentel mi tercih kullanıyorsunuz? Yoksa başka bir ırk mı atıyorsunuz bunlara?
Ya Holstein olursa daha randımanlı oluyor. Simental olursa biraz sıkıntı yaşarız bu sefer. Daha büyük oluyor. Doğumlar zor oluyor.
Peki ikinci veya üçüncü doğumlarda simentel atılsa daha rahat olur mu?
Oluyor. O da o zaman e, randıman verir.
Veriyor.
Mo, Montufan, Simental, o zaman Şarole. O içerideki buzağlar hepsi alacaların e, buzağları.
Alaca tohumları on, onlardan dönme.
Tabii. Tabii, hepsi alacaların buzağları.
Peki alacaya mesela simentel attığında süt veriminde bir düşüş veya artış veya sütün yağ oranında bir değişiklik oluyor mu?
Olur. Simental gene ırkına çeker zaten. Yani sütte biraz randıman düşer.
Sütte biraz düşüyor ama ete daha mı yatkın oluyor?
Tamam. Ete daha yatkın olur o zaman. Bir alacaya benzemez.
Çünkü
Alacanın e, ne var? Eti kırık olur ama sütü fazla olur. Simental'in gene sütü az olur, eti fazla olur.
peki abi benim şöyle bir düşüncem var. Sen ne diyorsun? Bu alaca dananın erkek danaları kesildi, eti simentele göre daha lezzetli.
Ya işte o ırkına bağlı be. Biri ete çalışıyor, biri süte çalıştığını ne yapıyor? Bu sefer eti daha lezzetli kalıyor.
Çünkü kestiğimizde alaca dananın eti pembe oluyor, daha yumuşak oluyor, daha sulu oluyor, daha güzel geliyor. Yani simentel biraz daha böyle sasa gibi mi kalıyor?
Ya işte aynı e, tavuk ırkında da et pilici başka, gezen tavuk başka. Ne yapıyor? Öteki hep yediğini üstüne koyuyor. Alaca aynı gezerken koyuyor üstüne.
Mesela ben kendime kurbanda ağırlık hep alaca dana kesmek istiyorum bu yüzden.
Evet, daha randımanlı olur.
Anladım.
Yani et istersen simentali keseceksin. Ama lezzet istersen alacayı keseceksin.
Alacayı keseceksin.
Tamam.
Anladım. Çok teşekkür ederim abi. İşin gücün rast gitsin.
Sağ olasın size de.